Tutma benim gibi onun elini Onu benim gibi sevme, sevme Ben kimseyi sevmedim senin gibi sen de benim gibi sevme, sevme. Sen de benim gibi sevme, sevme. Tutma benim gibi anun elini. Onu benim gibi sevme, sevme. Ben kimseyi sevmedim senin gibi. Sen de benim gibi sevme, sevme. Sen de benim gibi kimseyi sevme